Ama Bilekleri iki haftalık yazıyor. Daha fazla yazmıyor. Kartı maksimum iki aylık oluyor. O yüzden aşağı yukarı ayları yazdırmam da gerekiyor. İki üç haftada bir ne bitti ne bitti, onu yazdım, bunu yazdım. Şimdi mesela normalde hiç bitmeyen kilometre bitirdim. Onu haftadan fazla atmamışsın aslında. Ama işte iki ay gibi. Ama yeter ki bütün yok başımıza gidelim, muhabbet olsun diye.
Esselamu Aleyküm. E, bugünkü dersimizde Beled suresinin kırık mealini yapacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La uksimu bihadel beled. La, hayır, yok. Uksimu, K S M kökünden, yemin kökünden aksame yuksimu şeklinde, e, akseme yuksimu şeklinde geliyor. Bu dördüncü kalıptan akseme yuksimu ama birisine bir şey yaptırmak değil, yemin etmek manasına e, geliyor. La uksimu, ben yemin ederim. Yani la, hayır, hayır, uksimu ben yemin ederim. E, neye? Bir harfi cer. Hazel beled, haza bu. Beled ise belde, şehir, bölge e, e, manasına geliyor. Türkçe'de de belde veya belediye diye e, kullanıyoruz bu şeyi, e, kelimeyi. E, buradan geliyor. Hayır, yok, ben bu beldeye yemin ederim. Ve ente ve sen hıllun. Hıllun e, bihâzel beled. Hıllun halale kökünden geliyor. Bu kelime, bu kökten gelen birçok şey var. E, hem Kur'an'da hem de e, bizim günlük konuşmamıza geçmiş olan halal, helal olmak, e, yerleşmek. Mesela mahalle buradan geliyor. Yerleşilen yer. E, efendim bilezik takınmak e, filan bu, bu, bu kelimelerden geliyor. Bu halale kökünden geliyor. Veya ihramdan çıkmak, bu da buradan geliyor. Biraz çok manası olan bir kelime. Hıllun da işte bu halale yerleşmiş olmak, yerleştiğin, senin yerleşmiş olduğun bu beldeye e, yemin olsun. E, bu şey olarak da e, hal vavı ve hal cümlesi olarak da e, alınabilir. Bu, ben bu beldeye yemin ederim ki sen bu beldede yerleşmiş durumdasın. Bihâzâ, bu el belede, bu zaten, beled zaten. Ve validin ve ma veled, yemin devam ediyor. Valid baba demek, doğuran demek. Doğurana veya babaya andolsun ve ma ve o şey ki velede, velede de fiil hali doğurdu. Velede doğurdu. Bu e, Fiil olarak şey yaptığı zaman doğurmak. E, isim olduğu zaman veledun çocuk manasına geliyor. Bu tabi babaya ve doğurduğuna andolsun veya doğurtana ve doğurana ve onun doğurduğuna, doğurttuğuna andolsun şeklinde şey var, manalar verilebiliyor. Tabii ki bu e, bir kelimenin e, eril çekimi olması onun illaki erkek olduğunu göstermiyor. Dişi çekimi olması onun mutlaka bir dişi olduğunu göstermiyor. Burada bir incelik var mıdır? Allahu alem. Bunu daha ziyade işte e, mesela Hazreti Adem ve ondan meydana gelen zürriyet şeklinde anlamışlar veya işte bir yerde, bir bölgede her neyse bir o şey, o neslin başlatıcısı ve ondan meydana gelen soy manasına almışlar. Dolayısıyla buna yemin olsun. Şimdi yemin harflerinden ve yemin cümlelerinden sonra da arkasından bir beyan geliyor. Hep böyle. O yemin dikkat çekmek, bir konuyu şey yapmak, bir konuyu da düşünmeye çağırmak. Arkasından diyor le gerçekten kad, bu her ikisi de tekit, vurgulama cümlesi. Gerçekten de halakna, halakna, halaka yaratmak. Halakna biz yarattık. El insane insanı fi içinde kebed. Zorluk içinde. Yani tabi bu zorluk insanın yaratılması, insanın içinde bulunduğu zorluk. İnsan yaratıldığı zaman bir zorluğun içinde yer alıyor. Bu kebed. Şuradan da bakalım. K, B, D, kebed, zorluk. Ee, başka da çekimi gelmemiş Kur'an'da. Ee, zorluk içinde, yani insan zorluk içinde oluyor. Haşa öbür türlü yaratırken bir zorluk çekilmesi söz konusu değil. Allah-u Teala bundan münezzeh. İnsanın kendisi zorluk içinde oldu yarattığımız zaman. Biz onu o şekilde yarattık diyor. E yahsebu, e, hasibe yahsebu hesap etmek veya zannetmek. E soru, e yahsebu sanar mı, zanneder mi, hesap eder mi? En ki len. Len gelecek zamanın olumsuzu yakdira. Kadera yakdiru. Kadera yakdiru. E, güç yetmek, güç yetirmek, ölçülendirmek. E, kaddere yukaddiru takdir etmek oluyordu. Burada len gelecek zamanın olumsuzu, bu len geldiği için yakdiru bunun son harfinin harekesi üstüne dönüyor. Yakdira oluyor. Güç yetiremeyecek. Aleyhi onun üzerine ehad hiç kimse, hiçbirisi. O kendisinin üzerine hiç kimsenin güç yetireceği, yetiremeyeceğini mi sanıyor? Sanar, böyle hesap eder. Yekulu der, kale yekulu demek, söylemek, yekulu der. Ehlektu. Heleke, helak olmak, yok olmak. Ehleke, helak etmek, yok etmek. Bu da ehlektu ben helak ettim, yok ettim. Malen, mal, lübeda, çok çok, bir yığın. <coughs> Bir yığın birçok mal helak ettim, harcadım demek yani.
Efendim anne?
Bol, çok manasına gelen bir kelime. Çok bol mal helak ettim, telef ettim, harcadım der. Eyahsebu, yine e, soru yahsebu sanar, hesap eder. Eyahsebu sanar mı, hesap eder mi? En, en ki olmasını lem, geçmiş zamanın olumsuzu, yara, yara görür. Lem yara görmedi. Lem kendisinden sonra gelen fiili meczum yapıyor. Yani cezimli hale getiriyor. Bu yaranın sonunda aslında bir y var. E, cezim alameti olarak bu buradan düşüyor. Onun için yara kısa oluyor. Yarahu, onu kimse görmedi. Ehad, kimse, birisi onu kimse görmedi mi sanıyor, hesap ediyor. Elem nec'allehu ayneyn. Yine e soru. Lem geçmiş, geçmiş zamanın olumsuzu. Ceale yec'alu kılmak. Nec'alu biz kılarız. Lem nec'al biz kılmadık. Elem nec'al biz kılmadık mı? Lehu onun için ayneyn. Ayn göz demek. Aynı zamanda göze yani pınar demek. Ayneyn de bu ikili hali. İki göz. Biz onun için iki göz kılmadık mı? Biz ona iki göz vermedik mi? Ve lisanen, lisan dil hem e, organ olarak dil lisan oluyor hem de konuşulan yani Türkçe, Arapça, İngilizce vesairece ona da lisan deniyor. Yani Türkçe'de de böyledir. İşte dil, dil. Ee, bir dil ve şefeteyn. Şefe bir, bir kenar manasına gelen bir şey. Ee, ve o da dudak manasına da geliyor. Şefeteyn. Evet. Ee, kenar, e, dudak. Ağzın kenarı şimdi dudak oluyor. Biz ona bir dil ve iki dudak da vermedik mi? Ve hedeynâhun necdeyn. Ve hedeyna biz heda yehdi e, doğru yola gö- doğru yolu göstermek veya doğru yola iletmek. E, genel olarak doğru yola. Yani bu e, yola yol, yolu göstermek, yola iletmek manasına geliyor. Kur'an'da bazı şeylerin ıstılahi manası yani başka türlü ifade edilmediyse doğru yol manası oluyor. Mesela e, enfaka yunfika da böyle harcamak ama eğer başka türlü ifade edilmediyse Allah yolunda harcamak manasına geliyor. Bu da öyle. Heda yehdi. Hedeyna biz e, ilettik. Hu onu, onu ilettik veya ona gösterdik. Neyi? En necdeyn. Necd yol demek. Yol demek. Necdeyn iki yol. Biz onu iki, ona iki yolu gösterdik.
Ona iki yolu gösterdik. İşte doğru yol artık tabii burada tefsire e, mahal yok ama yani doğru yol, yanlış yol, işte iman, küfür e, bunlar. Felektehemel akabe. Böyle yaptık ve işte buna rağmen veya buna bağlı olarak la ekteheme, bu atılmak. Ekteheme, buna bakalım. Ben özellikle de buradan bakıyorum ki işte sözlükten böyle bakıldığını görün. Ee, ek, te, ektehame, K H M kökünden geliyor. Ektehame at, atılmak. Bu, bu e, sekizinci bab, iftial babı, işi kendisi yapmak, kendine yapmak, kendi için yapmak manalarını katıyor. İktaheme kendini oraya atmak, yani atılmak. Yani ne oldu? Akabe. Akabe'ye atılmadı. Bu akabeye atılmadı. Akabe ney? Bu bir e, tabir olduğu için böyle şey yapalım. Böyle söylüyorum. E, kelime manası olarak da sarp yokuş demek. Sarp yokuş. O sarp yokuşa atılmadı. Kendini atmadı. Ve ma edrake mal akabe. Ma ve ma ney edrake dera yedri. Bilmek. E, edra yudri de bildirmek. Edrake sana ne bildirdi? Ma ney akabe. Akabenin ne olduğunu sana ne bildirdi? O sarp yokuş nedir? Onu sana ne bildirdi? Fekku rakabe. Fek e, haddi zatında kırmak demek. Kırmak demek veya kaldırmak demek. Yani zamanımızda bu kullanılıyor. İpoteğin fekkedilmesi diye. İpoteğin kaldırılması veya da eski metinlerde fekki lenger etmek. Yani demir almak, demir kaldırmak. Bunları ben söylüyorum ki yani böyle bu şeyiniz e, kültür şeyleri olsun. Bunlar bizim şeyimizde var. Bunlar olursa kafa da daha iyi yer eder. Bir e, kelime birkaç yönden e, kafaya girerse kök salar. Daha iyi olur. Onun için bunları söylüyorum. Rakabe ise boyun demek. Rakabe. Rakabe boyun demek. Boyunu kaldırmak veya boynu kurtarmak, yani işte bu köleliği ifade ediyor. Kölelik için kullanılmış. Bir, bir boynu kurtarmak. Boynu boyunduruktan kurtarmak. Bu tabi zamanımızda diyor ki şimdi kölelik kalmadığı için işte öyle değil. Yani zamanımızdaki kölelik eski kölelikten daha kötü. Neden? Eski kölelikte hiç olmazsa köle sahibi o insanların bir çatı altında yatmasına, karnını doyurmasına, üstüne bir şey giymesine, kötü de iyi de olsa bir şey, buna bunu yapmaya mecburdu. Onu yapıyorlardı. Şimdi öyle de değil. İnsanları kullanıyorlar. Aç kalırsa ölüyor. Yerine yerisini alıyorlar. İşte bu ekonomik kölelik, bilmem ne kölelik, ne derseniz adına. Yani bu kölelik bitmedi. Şekil değiştirdi. Bu o, sarp yokuşa atılmanın bir şeyi, e, gereği bu bir boynu köle olan bir insanı kurtarmak.
Ev e it'amun, it'am et'ame yut'imu, bu ta'ama kökünden, yani tatmak, e, yemek kökünden geliyor. Et'ame yut'imu tattırmak, yedirmek, bunun e, fiili bu. Şey, mastarı it, it'am. E, yedirmek, it'amun yedirmedir. Ne zaman? Fi yevmin, bir gündeki zi mesgabe, sagabe kökünden gelen bir şey. Açlık günü. E, sebe, bakalım segabe akıtmak, tamamlamak buradan geliyor. Esbebe, yusbigu, bu mesgabe ise e, şey açlık. Açlık gününde, yani tokluk gününde e, o kadar önemli değil. Tokluk gününde doyurmak da iyi ama asıl açlık gününde burada böyle çok e, şiddetli şeyler göreceğiz. Açlık gününde, açlığı olan bir günde e, yedirmektir. Yetimen kimi? Bir yetimi za makrabe. Bu za, zu, zi sahibi, sahibine sahibi makrabe. Bu karabeden geliyor tabii ki. Karabe yakınlık demek. Makrabe yakınlık, yakınlık sahibi olan bir yetimi. Yani yakının olan bir yetimi yedirmek. Bir miskini, miskin çok fakir. Fakir, Arapça zaten fakir demek. Miskin iyice fakir demek. Yani o böyle hareket edecek hali kalmamış. Sekeneden geliyor. Yani hakikat hareket edecek hali kalmamış. O derece fakir, aç. Za yine bu sahibi metrabede te, terabeden geliyor. Terabe ne? Toprak. Toprak sahibi, toprağın karnı toprağa yapışmış. Açlıktan yerde sürün, sürünüyor, sürükleniyor, tozu toprağa bulanmış. Bu derece aç olan e, miskini, fakiri yedirmek. Sümme sonra kâne olmak, kâne dırdir, minellezîne, mindendan ellezîne, şunlar ki amenu iman ettiler, emine ye'menu iman etmek, amene yu'minu de e, e, emin olmak, emine ye'menu emin olmak, amene yu'minu de iman etmek. Amene sonunda bir ek olmazsa, başka bir şey olmazsa güven vermek oluyor. Li veya le olursa inanmak oluyor. Bi olursa e, iman etmek oluyor. İman etmekle inanmanın farkını zaman zaman e, gösterdiydim. İnanmak bir şey söylenir, biz buna inanırız ve inanırız. Biz, biz, birisi bize bir haber getirdi, ha, demek ki deriz. Ama iman ettiğimiz zaman artık onun bütün gereklerini gözden geçirmişizdir. Buna tamamen bağlanmışızdır. Öyle. Ve tevasav, tevasav ise birbirine tavsiye etmek. Bu şeyle e, Ee, böyle olacak onun için. Türetilmiş bir fiil olduğu için türetilmiş bir fiil olduğu için birbirine tavsiye etmek buradan geliyor. Onu şimdi izah edeceğim inşallah. Evet, bu kökü vasaye, vasiyet de buradan geliyor. Tevasav ise altıncı. Tevasa, yetevasa. Tevasa, tevasa, yetevasa birbirine tavsiye etmek. Bu işteşlik, işte tavsiyeleşmek oluyor. Türkçedeki şeyle işteşlik mi deniyor buna? Herhalde öyle deniyor. E, tevasa, tavsiye, tavsiye yetevasa birbirine e, tavsiye ettiler. Burada haddi zatında minellezine tevasa bu mazi hali, geçmiş zaman hali, birbirine tavsiye ettiler. Neyi? Biz sabr, birbirine sabrı tavsiye ettiler. Ve tevasav birbirine tavsiye etti neyi? Bil merhame, merhameti tavsiye ettiler. Yani onlar bütün bunları yaptıktan sonra e, köle azat etmek, yetim, esir, miskin yedirmenin yanında birbirlerine sabrı e, iman ettiler. Bunların yanında ve daha sonra da birbirlerine sabrı tavsiye ettiler ve birbirlerine merhameti tavsiye ettiler. Ulaike, işte onlar eshabul meymene. Eshab sahip, sahabeden geliyor. Arkadaş olmak, sohbet etmek. E, sahip, arkadaş, arkadaş, e, sohbet arkadaşı. Eshab da bunun çoğulu. Arkadaşlar, topluluk oluyor. Meymene, yemene, sağdan geliyor. Sağ, yemene. Yem, yemin hem sağ demek hem de e, yemin demek. E, meymene de oradan türemiş olan sağ taraf. Bunlar sağ taraf, sağdakiler, sağ taraf topluluğudur. Vellezine ve şunlar ki keferu, kafir oldular, inkar ettiler. Kefere bi, kefere bi, ke, kefere e, nankörlük etmek, bi ile beraber olursa inkar etmek, kafir olmak. Ayatina, ayet, işaret demek. O ayet hem Kur'an-ı Kerim'deki cümle parçalarına, cümlelere ve cümle parçalarına ayet deniyor. Hem de e, insanın kendi vücudunda, kainatta e, e, yarattığı, Allah-u Teala'nın yarattığı, Allah-u Teala'nın insanın vücudunda veya kainatta veya başka bütün gördüğümüz, görmediğimiz alemlerde yarattığı işaretlere de ayet, işaret deniyor. Bunun çoğulu da ayat oluyor. Bizim ayetlerimizi, işaretlerimizi inkar etti. İşte bunlar var ya, hum onlar eshabul meş'eme. Bu şe'eme ise kötülük manasına gelen bir şey. Şom diye bir şey var bizim Türkçe'de yine kullandığımız. Ben böyle şeyleri söylüyorum ki aklınızda kalsın yani. Meş'eme <coughs> E, kötü. Kötü olan şey. Uğursuzluk olarak şey ama uğursuzluk diye bir şey yok şeyde İslamiyet'te. Onun için uğursuzluk lafını kullanmak istemiyoruz. İslam'da uğur veya uğursuzluk diye bir şey yok. Şe'eme kökünden geliyor. Şe'amet, kötülük şeylerde de geçiyor. Mesela Çanakkale e, şehitlerine şeyinde de, şiirinde de geçiyor. Şe'amet diye geçiyor. Kötü, kötülükler, kötü işler. E, sağın karşı olarak da sol taraf diye geçiyor. Onlar var ya, işte onlar solun veya kötülüğün, kötü tarafın topluluğudur. Aleyhim, onların üzerinde vardır. Ne vardır? Narun, bir ateş. Mu'sadeh. Mu'sadeh de kapatılmış. Vesededen geliyor ve ve sade kökünden geliyor. Mu'sadeh kapatılmış. Üzeri kapatılmış bir ateş var. Onun içindedirler. Yani o ateşte yanmak da o şey böyle bir de sıkıntılı. Zaten ateşte yanmak düzgün bir şey, hoş bir şey olamaz. Ama bir de böyle kapalı, e, kilitli bir yerde yanmak şeklinde. Onlar için böyle bir ateş vardır. Burada nar isim, musadeh ise onun sıfatı, sıfat tamlaması. Böyle.